Avrupa Hayvan Hastalıkları Örgütü de bunu tanıdı. Ve şu anda bizim bölgemiz, Trakya bölgesi, şap hastalığından ayrı bir bölge. Ancak ve bakanlığımızın da bu bölgeyi hayvancılık üssü yapma gibi bir tutumu var, bir görüşü var. Biz elimizden gelen her türlü desteği üreticimize, işletmecimize veriyoruz, vermeye de hazırız. İşte şuradaki ciddiyeti de görüyorsunuz. Yani biz bu işleri çok ciddi alıyoruz. Yeter ki sizler bizden bir şeyler isteyin. Ama maalesef bir başka bakanlığın kanunları, yönetmelikleri veya mevzuatı, şu 1/100 binlik çevre düzen planları dediğimiz planlar, bu hayvancılığın gelişmesinin önünde demir bir perde gibi duruyor. Bakanlık olarak biz ne kadar çalışıp çırpınsak bile biz bu perdeyi aşamıyoruz şu anda. Nedir o? Problem nedir? %8 olayı arkadaşlar. Eğer ki bu işe bir nebze yakın olan insanlar varsa bunu kesinlikle biliyordur. %8 olayını aşamıyoruz oranını. Şimdi il özel idaresinden eğer hayvancılık işletmesi yapmak istiyorsanız bir ruhsat almanız gerekiyor. İl özel idaresine müracaat ettiğiniz zaman onlar da 1/100 binlik çevre düzen plan notlarını uyguladıkları için %8'in üzerinde yapılaşmaya izin veremiyorlar. <clears throat> Bunu en kısa zamanda Çevre Bakanlığı'nın veya ilgili bakanlığın kesinlikle ve kesinlikle kaldırması lazım. Bakanlığımızın görüşü hiçbir kısıtlama getirmemesi yönündedir. Ancak şu anda %8 oranı uygulanıyor. Dolayısıyla bu bölgede hayvancılığın gelişmesi de mümkün değil gibi görünüyor şu anda. Ancak bizim il müdürlüğü olarak, valilik olarak bakanlığımızla yaptığımız görüşmelerde, hatta benim bizzat kendimin hazırladığı bir rapor, elden de genel müdürlüğümüze götürüp takdim ettiğimiz bir rapor var. Bu rapor doğrultusunda zaten daha önceden bakanlığımızın görüşü olumlu olmasına rağmen bu rapor da biraz tetikleyici oldu. Bakanlığımız şimdi karşı bakanlıklarla istişare halinde inşallah umut ediyorum ki en kısa zamanda bu yanlışlık düzeltilir. En az %20 yapılaşma izni verilir ve hayvancılığın gelişmesine engel olan bu durumlar ortadan kalkmış olur. Ben biliyorum ki yani 2 yıla yakındır buradayım ve en az 50-60 tane belki daha da fazla işletmeci burada yatırım yapmak istemesine rağmen %8 oranını gördüğü anda geri dönüp gidiyor. Yapmaz çünkü. Yapamaz. Evet, ben hepinize sözlerimi burada bitirirken hepinize teşekkür ediyorum.